Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. Yarın başlayacak olan A101 31 Ağustos kataloğunu inceliyoruz. Videoya başlamadan önce, marketlerin resmi kataloglarından gerçek ürünleri sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak güncel kataloglardan haberdar olabilirsiniz. İlk sırada, Hascevher Düdüklü Tencere Seti, 799 lira. Cem Nero Tava, 149 lira. Karma yağlık çeşitleri, 750 ml, 22,50 Türk Lirası. Luminarc Zelie Yemek Tabağı, kase, adet fiyatı, 25 lira. Cem Nero Derin Tencere, 279 lira. Desenli kulplu bardak, 15 lira. Desenli kavanoz ve limonluk, 15 lira. Kulplu süzgeç badya, ikili, 30 lira. Lav başucu sürahisi, 1200 cc, 60 lira. Cem Nero basık tencere, 279 lira. Cam çerezlik, sosluk, 8,50 Türk Lirası. Cam motivasyon matarası, 550 cc, 40 lira. Ayaklı kulplu çay bardağı, 10 lira. Dondurma kasesi, 22,50 Türk Lirası. Brita Aluna XL filtreli sürahi, 329 lira. Ahşap uçlu metal servis gereçleri, her biri 30 lira. Brita Maxtra artı yedek filtre, ikili, 179 lira. Nehir çay kaşığı, 10 lira. Nehir tatlı kaşığı, tatlı çatalı, 15 lira. Nehir yemek kaşığı, yemek çatalı, 20 lira. L koltuk, 6990 lira. Paşabahçe kupa, ikili, 50 lira. Paşabahçe fincan seti, 4 parça, 119 lira. Paşabahçe ayaklı kapaklı servis tabağı, 239 lira. Nehir servis gereçleri, 65 lira. Masa takımı, 2990 lira. Karartma hazır fon perde, 145'e 250 cm, 119 lira. Tek kişilik lastikli fittet çarşaf, 85 lira. Çift kişilik lastikli fittet çarşaf, 109 lira. Silk Blue Bay yarım kollu şortlu pijama takımı, 129 lira. Taraftar lisanslı tek kişilik çarşaf seti, 155 lira. Bayan sıfır kol viskon elbise, 139 lira. Renforce yastık kılıfı, ikili, 50 lira. Sevra Store perde, 150'ye 200 cm, 349 lira. Bayan uzun alt, 70 lira. Taraftar lisanslı kırlent, 60 lira. Silk Blue kız çocuk gömlek yakalı pijama takımı, 139 lira. Silk Blue bayan desenli yarım kollu şortlu pijama takımı, 100 lira.
Taraftar lisanslı tek kişilik pike, 149 lira. Plastik askı, altılı, 22,50 Türk Lirası. Ayakkabı rampası, 8 lira. Kabin boy PP valiz, 329 lira. Orta boy PP valiz, 429 lira. Büyük boy PP valiz, 529 lira. Bay ayakkabı kutusu, 32,50 Türk Lirası. Kili koltuk ve halı yıkama makinesi, 2699 lira. Çok amaçlı kutu, 18,50 Türk Lirası. Saç toka, 13 lira. İncili taç ve bileklik seti, 20 lira. Kiwi çelik kettle, 259 lira. Kiwi şarjlı su pompası, 80 lira. Onvo yağsız fritöz airfryer, 2499 lira. Bayan ayakkabı kutusu, 22,50 Türk Lirası. Aprilla su dalgası maşası, 359 lira. Range Lucid Siklon süpürge, 1999 lira. Flavel dijital baskül, 199 lira. Aprilla şarjlı epilatör, 269 lira. Omix X404 128 GB cep telefonu, 3999 lira. Gosmart kulak içi kulaklık, 30 lira. Gosmart 128 GB Smart USB bellek, 139 lira. Trax renk değiştiren RGB hoparlör, 249 lira. Onvo 65 inç Ultra HD ve Bose 2.0 LED TV, 14.799 lira. Flavel beyaz cam ankastre set, üçlü, 8799 lira. Philips 32 inç uydu alıcılı LED TV, 4999 lira. Toshiba 43 inç UHD Android LED TV, 8999 lira. Elite LED uzaktan kumandalı RGB şerit LED, 90 lira. Flavel 5 programlı bulaşık makinesi, 6999 lira. Flavel No Frost buzdolabı, 10.599 lira. Flavel 6 kg çamaşır makinesi, 6899 lira. Onvo 50 inç Ultra HD Android Smart LED TV, 8399 lira. A101 31 Ağustos kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.